So you wanna get to know me? I ain't gonna give you any help. Guess you're gonna have to show me. All of you know.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere bu yüzümde gördüğünüz makyajı nasıl yaptığımı anlatacağım. Instagram'da ve YouTube'da bir önceki alışveriş videomu paylaştığımda çok istek aldı bu makyaj. O videoda bu makyajı kullanmıştım çünkü. Yalnız tabii bir ay önce çektiğim için o videoyu birazcık unuttuğum şeyler olmuş. Hani neyi nasıl yaptığımı hatırlamıyordum. Hani rujumu hangi renk kullandığımı hatırlamıyordum mesela. Ee, ama aynısını veya ona benzerini mutlaka yapmaya çalıştım sizin için. Umarım beğenirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Hemen makyajıma başlıyorum. İlk önce MAC'in Painterly Paint Pot'u ile başlıyorum. Bunu elimle bütün göz kapağıma uygulayacağım. Özellikle simlerin düşmemesi için çok önemli bir adım bu. Ve ilk önce gene fondötenimle başlamıyorum. Bu gene yüzüme simler düştüğünde temizleme fırsatı verecek bana. Bunu biraz da gözümün altına şöyle sürüyorum. Şimdi dediğim gibi mor bir makyaj yapacağım için ve mor simler kullanacağım için e, alta mor bir baz yapmak istedim. Bunun için de N Y X'in Purple renkli bu farını kullanıyorum. Şöyle bir renk. E, bunun içinde de küçük ışıltılar var. E, o da benim işime yarayacak tabii. Kapağıma yaydıktan sonra The Balm'ın Nude Tude paletinden şu Sultry rengini kullanacağım. Ve bunu bu crease bölgeme yayacağım. En önemli bölüme, sim bölümüne. Ee, bunun için ben Sephora'dan bir sim kullanıyorum. İsmi sıfır üç Lavender. Üzerinde bunun hem primer'ı var şu şekilde. İçerisinde de sim var tabii ki. Ee, bunun için ben böyle düz bir Eco Tools fırçası kullanıyorum. Herhangi bir fırça kullanabilirsiniz. Ama mutlaka düz olmalı ki hani e, bu şekilde bastırarak gözünüze simi yapıştırabilirsiniz. İlk önce primer'a batırıyorum bunu. Simlerin yapışabilmesi için mecburen tabii. Şimdi bunu bu şekilde primer'a batırdıktan sonra şöyle tamamıyla primer var üzerinde. Bu primer'lı tarafını sime batırıyorum. Sime, sime batırdıktan sonra şöyle fazlalığı almak için mutlaka vurun. Benimkinde hiç fazlalık almamış çünkü bayağı bir primer almıştım. Ardından sürerken ben şöyle peçete tutmayı seviyorum. Veya bu eyeshadow shielder'lar var. Onlardan alabilirsiniz. Ama ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Böyle gözümün altına tuttuktan sonra simli tarafını gözümün üzerine bastırıyorum.
Sim tamamıyla gözüme çıktı. Bunu bir kez daha de, e, tekrarlayacağım çünkü bol simli olmasını istiyorum. Ama siz dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben gene primer'a şu şekilde gördüğünüz gibi batırıyorum. Şimdi ikinci adımda gördüğünüz gibi çok çok daha parlak ve böyle ıslak bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci katta çok daha güzel oldu. Çok daha parlak ve hatta ıslak görünümlü bile diyebilirim. Bol simli, yani böyle çok güzel bir şey oldu bence. Ben çok sevdim e, bu Sephora'nın Eye Glitter and Primer'ını. Başka bir isim var mıymış ya? Glittering Eye Duo'ymuş aslında. Eye Glitter and Primer değil. Glittering Eye Duo sıfır üç Lavender rengi. En başta da demiştim zaten. Ben çok çok beğendim. Hatta büyük ihtimalle başka renklerini de almaya giderim diye düşünüyorum. Ben bunu indirimden yirmi liraya almıştım geçen sene. Uzun zamandır çekmecede bekleyen bir şeydi. İşte geçen video çekmeden önce şöyle bir bakmıştım. Dedim bununla mı makyaj yapsam acaba? Onun üstüne bir denemek istedim ve çok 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 hoşuma gitti. Aynı zamanda şurada da küçük bir aynası var bakın. Yani şey bir yerde bile rahatça uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda bu gösterdiğim şekilde peçeteyle uygularsanız yüzünüze düşecek sim sayısı çok çok azalır. Ee, gördüğünüz gibi benim hatta neredeyse hiç düşmedi bile diyebilirim. Şimdi ben ikinci gözümü de tamamlayacağım. Ardından devamını yapacağız makyajımı. Şimdi gördüğünüz gibi iki gözümü de tamamladım. Ama inanılmaz derecede sert geçişler oldu. Bunu engellemek için demin kullandığım bu N Y X Purple'ı kullanarak ve aynı zamanda Nude paletini kullanarak dağıtacağım şimdi oraları ve geçişi daha e, yumuşak yapacağım. Yine Nude paletinden Sultry rengini kullanacağım. Şimdi üst taraflı işimiz bitti. Alt tarafı yapmak için ilk önce ben concealer'ımı uygulamayı daha çok seviyorum bu ara. İlk önce bir peçete yardımıyla şöyle ekstra simleri alıyorum. Eğer çok fazla dökülme olduysa, benim çok fazla olmadı. E, o zaman bir makyaj temizleme suyuyla almak daha mantıklı. Concealer olarak iki tane kullanacağım. Bir tanesi L'Oreal True Match. Bunun en açık rengini uyguluyorum. Bir Ivory rengini. Bir de M A C'ten Prolong Wear Concealer'ı kullanacağım. Bunun da rengi N W on beş. Bunu bir makyaj süngeriyle yayacağım. Şimdi bunu bütün göz altıma yaydıktan sonra şu an biraz garip görünüyorum biliyorum ama henüz fondötenime geçmek istemiyorum. Nude Tude'dan Sexy ve Sultry renklerini karıştırarak göz altıma uygulayacağım bunu.
Birazcık da N Y X'in Purple renginden ekleyeceğim. Birazcık daha böyle sert duruşlu, biraz daha gece makyajına dönük olması için buradaki siyah Serious rengini kullanacağım. Ve gözümün en alt böyle kirpik dibine ne kadar yaklaşabilirseniz o kadar iyi. Oraya böyle ince bir çizgi halinde çekeceğim bunu. Tabii bunun şerit halinde kalmasını istemediğimiz için bir kez daha dağıtacağız. Şimdi göz makyajımızın sonuna geldik. Ben şimdi fondötenimi süreceğim. Fondöten için bu CoverGirl'ın neydi bunun ismi? Outlast Stay Fabulous rengini kullan şeyini, fondötenini kullanacağım. Rengi de Ivory rengi. Bu yeni Amerika'dan geldi. Ne? Wow. Bu arada şöyle bir haber vereyim. Yazın Amerika'ya gideceğim bir aylığına. Biletimi falan aldım. Snapchat'tan beni takip edenler görmüş olabilir belki. Ee, mesela ne önerirsiniz? Amerika'dan ne almamı tavsiye edersiniz? Benim aklımda birçok şey var ama aklıma gelmeyen, unutmuş olduğum bir şeyler olabilir. Alta yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Hani ne alabilirim sizce? Fondöten gayet başarılı gibi. Kapatıcılık konusunda çok muhteşem değil ama renk konusunda bayağı beğendim. Ve dağılışı konusunda hiçbir sorun yaşamadım. Sünger sayesinde de gayet rahat dağıldı. Sadece sivilceleri muhteşem örttüğümü söyleyemeyeceğim yani. Belki bir inceleme videosu çekerim bunun hakkında. Henüz bir henüz karar vermedim. Şimdi bütün yüzümü ve göz altımı sabitleyeceğim. Bunun için Wet n Wild'ın Coverall pudrasını kullanıyorum. Rengi Fair rengi. Göz altım için bir sünger kullanacağım. Bulamadığım için bütün <laughs> yüzümü bununla sabitleyeceğim şu anda. Şimdi sıra geldi gözle ilgili olan en önemli bölümlerden biri eyeliner kısmı. Eyeliner olarak Maybelline'in bu jel eyelinerını kullanıyorum. sıfır bir Black ismi galiba. Evet. Birazcık kurudu ama hala gayet güzel çıkıyor. Ben genelde gözüm açıkken eyeliner'ı çekiyorum. Çünkü bu şekilde gözüm açıkken nasıl durduğunu görebiliyorum. Hani şu şekilde kapatıp çektiğimde hani ancak düzeltme işlemlerinde o şekilde kullanıyorum. Şimdi küçük bir kuyruk yapacağım. Bu kuyruğu şu şekilde kaşımla hizalayıp çekmeye çalışıyorum genel olarak ki ikisi daha eşit olabilsin diye. Ama tabii ki hiçbir zaman tam eşit olmuyor çünkü yüzümüz de simetrik değil. O nedenle ikisinin arasını bulmaya çalışıp böyle kaşıma göre orantılıyorum. Bu şekilde yerini belirliyorum <laughs> ilk önce. Şimdi eyeliner'ı da tamamladım. Birazcık daha alt tarafı ve gözümün dış kısmını koyulaştırmak istiyorum. Bunun için de Serious ve Sleek renklerinin karışımını kullanacağım.
Alt taraf için sadece kahverengi olan bu Sleek rengini kullanacağım. Şuradaki. Zaten daha önceden siyah sürmüştük. Bu arada eyeliner çekerken çok zorlandım. Yanlış çektim, tekrar sildim, yanlış çektim, tekrar sildim. O nedenle göz altlarımın birazcık koyulaştığını hissediyorum. Şuraya o yüzden birazcık concealer ekleyeceğim. Bu sürdüğüm concealer'ı pudrayla tekrardan sabitleyeceğim. Ve göz altlarımdaki buğuların birazcık gittiğini düşündüğümden tekrardan üzerlerinden Sleek ve Serious renkleriyle, yani siyah ve koyu kahveyle geçeceğim. Çok fazla değil. Çok hafifçe. Göz makyajımın sol elementi için de bu beyaz Sassy rengini kullanarak kaş altımı aydınlatacağım. Bunu elimle uygulayacağım. Böylece göz makyajımı tamamlamış oldum. Geriye kalan tek öge e, ne oldu? Rimel kaldı. Ama rimeli şu an sürmek istemiyorum. İlk önce yüz makyajımın tamamını bitireceğim. Ardından rimeli süreceğim. Şimdi bu bir gece makyajı olduğu için ben N Y X'in e, bu sıfır iki Latte ismindeki mozaik pudrasını kullanacağım. Bunu kontür bölgelerime uyguluyorum. Şimdi aydınlatacağım yüzümü. Bunun için The Balm'dan Mary-Lou Manizer'ı kullanacağım. Şu şekilde rengi. Allık olarak Sephora'nın bir allığını kullanıyorum. Şu şekilde rengi. İsmi Framboise e, Raspberry Sheen on iki numara. Şimdi allığımı uyguladım. Kaşımı dolduracağım birazcık. Bunun için Rimmel'ın Eyebrow Pencil'ını kullanıyorum. Numarası da sıfır sıfır dört. Şimdi e, üst kirpik dibime Avon'un Glimmerstick Eyeliner'ını uygulayacağım. Rengi siyah zaten. Şimdi bunu da uyguladıktan sonra rimelime geçeceğim. Rimel olarak L'Oreal Telescopi'yi kullanıyorum ben her zamanki gibi. En sevdiğim rimel bu. Şöyle ucunu da gösterebilirim. Hafifçe ne denir buna? Curved, yeni çıkan televizyonlar gibi. Maskaramı tamamladım gördüğünüz gibi. Keşke böyle bir saniyede yapabilsek hepsini ama maalesef uzun <laughs> sürüyor maskara. Şimdi sıra geldi ruja. Ruj için üç ürün kullanacağım. Bir tanesi Wet n Wild'ın bu ruju. Numarası neymiş? Move Outta Here ismi. Şuradan görebilirsiniz. Rengi şu şekilde. Bir gül kurusu rengi. İlk önce bunu alta süreceğim.
Böyle gelişi güzel sürüyorum hafifçe. Ardından benim çok sevdiğim bu Innova'nın Long Lasting sıfır sıfır beş numaralı şeyini kullanacağım. Dudak kalemini. Bunu sadece böyle çevrelemek için kullanıyorum. Ardından gene Wet n Wild'ın rujuyla birazcık daha üstünden geçeceğim. Açıkçası o videodaki e, dudak kombinasyonunu hiç hatırlamıyorum. O yüzden şu an gelişi güzel bir şey yapıyorum aklıma ne gelirse. Üzerine de bu Victoria's Secret'ten aldığım Glitter and Spice isimli, okuyabiliyor musunuz? Glitter and Spice isimli bu şeyi kullanacağım. Gloss'u. Aklıma son olarak şu an unuttuğum bir şey geldi. Ee, göz içlerimi, göz pınarlarımı aydınlatmadım. Onun için gene Mary-Lou Manizer'ı kullanacağım. Gördüğünüz gibi makyajım tamamlandı. Bu makyajı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda bu makyajdan esinlenerek bir makyaj yaparsanız ya da bu makyajı yapmak isterseniz lütfen benimle Instagram'dan ve Facebook'tan mutlaka paylaşın. Çünkü ben de sizin neler yaptığınızı çok çok merak ediyorum. Ee, aşağıda bütün linklerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bana mail de atabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir bu makyajı. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.